Balkabağının mevsimiyken kesinlikle denemeniz gereken işte o tarif geldi. Ekşi soslu fırında çıtır balkabağı. Kendisi için uzun zamandır yaptığım en iyi tarif desem sanırım abartmış olmam. Tarif için ilk yapmak gereken bal kabaklarını incecik kesmek. Ben bunun için BMF'in mandolin rendesini kullanıyorum. İnce ince kestiğimiz bal kabaklarını geniş bir kaseye aldıktan sonra üzerine 3 çeşit un ekleyeceğiz. Buğday unu, irmik unu ve mısır unu. Tuz, karabiber ve zerdeçalla lezzetlendirdikten sonra tüm harcı bal kabaklarına yediriyoruz. Harcın iyice tutunması için birazcık zeytinyağı gezdirdikten sonra zeytinyağıyla yağladığımız yapışmaz bir fırın tepsisine birbirine değmeyecek şekilde bütün dilimleri tek tek yerleştiriyoruz. Bal kabakları fırında çıtır çıtır pişerken biz diğer yandan ekşi sosu hazırlayacağız. Zeytinyağı, tuz, nar ekşisi, sarımsak ve bol limon. Tek başına bile mükemmel bir lezzette olan balkabağı dilimleri bu sosla buluştuklarında ortaya şiir gibi bir tabak çıkıyor. Nefis bir meze veya ara sıcak olarak servis edebilirsiniz.